Evet. Herkese selam beyler. Bellwright'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bayağı bir geliştim. Off stream'de oynadım. Bayağı bir geliştirdim köyü. Artık köyde değiliz, artık bir kasaba haline geldik. Kasabamızın ismi de Göktürk. Yavaştan şu çadırları yok edeceğim. Yavaştan artık onların yerine ev dikmeye başlamış. Şurada zaten bir tane ev inşaatımız devam ediyor şu anda. Şimdi şu üç eleman, şöyle yavaştan bunları silahlandırdım. Hepsinin oku yayı, kılıcı ya da çivili sopası var. Kafalık taktım. Bir arkadaşın, şunun kafalığı yok çünkü bunun skill'leri kafalık takmaya yetmiyor.
My stomach is grumbling.
Biraz gerizekalı bir arkadaş herhalde, anlamadım.
If I don't eat something soon, I'll have to leave.
İki okçum var. Bir tane piyadem var. Bu üçlü komple... Aa, dur lan, yemek var mı bende, şuna verelim. Yemeğim yok. Neyse şuradan alır veririm birazdan. Bu üçüyle tamamen kamp basmaya falan gidiyorum. Artık tek başıma değil de 4 kişi falan basmaya başladık. Çünkü dediğim gibi yani kaçıncı gündeyiz?
Can't fight without food. My stomach's staging a rebellion.
41. gündeyiz. Artık öyle zayıf kamp falan kalmadı. Yani her haydut gelişmiş silahlara sahip. Kamplardan çıkan ganimetler çok daha üst seviyede şu an. Yani çok daha ilerledi oyun, çok daha sarıyor, çok daha fazla keyif alıyorum artık. Çok iyi ilerliyoruz. Şimdi ne yapacağız bugün? Bugün köy yine gelişmeye devam edecek. Zaten ben köylülere işlerini atadım. Bugün köyle benim herhangi bir işim yok. Onlar tamamen köyü halledecekler. Bugün şuradaki kampı gidip basacağız. Mümkünse bir kamp daha basarım. Hatta şurayı dener miyim bilmiyorum ama muhtemelen burayı alamayız. En azından şu kampı basarım. Şu kampı indiririz bugün. Daha seriden direkt oraya yavaştan gitmeye başlayalım.
Sorry, I'm too hungry to battle.
Yemeklerimizi de alalım önceden. Yemeğimiz hazır olsun.
Who's up for a break after this?
Yemek sıkıntısı çekmeyelim. Şöyle mantar alalım. Şöyle yeterli. Başka bir şey yok mu mantar olarak? Şu üzümden ver. Hatta ben de yiyeyim. Abi bu insanlar sadece mantar mı yiyor? Yani bizim köylü biraz gerizekalı herhalde. Neyse, sıkıntı yok.
Can't fight without food. My stomach's staging a rebellion.
Para olarak 3068 paramız var. Yani bayağı bir fazla şu an. Parayı bitiremiyorum, öyle söyleyeyim. Hani harcama yapıyorum, çok fazla yapıyorum. Birikim yapmıyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Sürekli harcama yapıyorum. Hatta şu arkadaşların elindeki okları, yayı falan tamamen ben parasıyla aldım. Şu hanedanıda tüccar var. Oradan aldım parasıyla. Sürekli harcama yapıyorum ama sürekli kamp bastığım için param bitmiyor. Sürekli yenisi geliyor paranın. İtibarımız zaten 5000'e ulaşmak üzere. O da çok hızlı yükseliyor lan. 2. Üçüncü nerede bizim?
Merlin çok yavaş ya. Çevikliği düşük herhalde. Geliyor neyse gelsin. Şimdi daha çok bekletmeyeyim. Direkt o kampa geçelim. Oradan zaten devam ederiz. Baskın esnasından plan proje yaparken devam ederiz. Hadi bakalım. Evet beyler. Konuma geldik. Map'te görüyorsunuz. Haydutlar ileride. Oraya basacağız. İçeride 5 kişi var. Biz de 4 kişiyiz zaten. Şimdi öncelikle bir plan proje hazırlayalım.
Can't fight without food. My stomach's staging a rebellion.
Şurası açık. Açık alanda her zaman okçular daha çok iş görür. Şunlar bir şuraya geçsin. Aa dur, yanlışlıkla şey verdim lan. Aynen oraya geçin beyler. Şu da acıkmış. Abi sana daha yeni yemek vermedim mi kanka ben?
Ready when you are.
Ha yok, bu o değilmiş. Sen de şunları al kanka. Ye onları direkt. Şimdi benim okum yok. O yüzden beyler bir dönsenize bana. Neyse onlar şey yapar ya.
Follow closely. Stay. Move! Move! Stay together.
Hı, böyle duracaksınız.
Forward march.
Kal böyle. Şimdi beyler okum yok. O yüzden bunlara kendimi göstereceğim. Aynen benim peşime gelirlerken bizim okçular onları vurur. Yakın fight baş. Oğlum bunlar 2, 4, 6 kişiler. Onların da okçusu var. Bizim okçular hadi lan. Tamam Merlin girdi, ben de giriyorum. Vurdum bir tane. Bir daha vurdum. Onu hop biri gitti. 2. Oğlum onu nasıl yiyorum ya? Ok yedim. Ölüyorum. Helal lan beyler. Orayı indirmişler. Tamam. Aldık burayı. Yarın baskın geliyor. Bunları bastığımız için muhtemelen beyefendiler rahatsız oldu. Baskın bekleniyor bizim kampa. Ve 7. seviye bir baskın, öyle ufak bir baskın da değil. Sağlam basacaklar bize. Ama savunmamızı biz ona göre ayarlarız. Sıkıntı yok. Şimdi şu lootları toplayalım. Beyler siz gelin yanıma. Tek ellem 4 oldu. Güzel. Severiz tek elle. 2 elli daha çok seviyorum ama bu oyunda tek elliye alıştım ya. İkiye geçer miyim hiç bilmiyorum. Bir de tek ellinin skillini kastığım için düşünmüyorum yani. İkinci iki elliye geçmeyi. Sandığı da açalım bakalım. Aha ok geldi. Mükemmel abi. 30 tane ok geldi. Fıstık. Orada bir şey mi kaldı? Post kalmış. Diğer sandık burada. Benim loot ne arada oldu kanka?
Şimdi beyler.
Ready when you are.
Gelin bakalım. Reis sana yemek verelim. Al bak sen şunları. Lazım olur yersin. Kral sana da yemek vereyim şöyle. Al şunu da. Boş durma. Sen ne yaptın oğlum? Nereye çıktın? O bu bomboş. Buna biraz loot dolduralım. Yer açılsın. Yemek var mı başka? Başka bir yemek yok kanka ya. Daha yemeğe gerek yok sana. Al şunu da tamam. Aç burayı. Güzel. Mükemmel değil. Loot çok mükemmel bir şey çıkmadı ama zaten birinci seviye kamp. Öyle üst seviye bir şey çıkmaması gayet normal. Burayı hallettik. Şurada bir kamp daha var. Bir haydut kampı. Envanter olarak bence kaldırırız. Bir loot daha alırım alırım. Sıkıntı olmaz. Çevikliği okuyabiliyor muyum? Güç okuyor. 17 dakika diyor. O zaten birazdan biter. Gücümüz de 4 olur. Güzel. Tamam ya. Bir loot daha sığar. Şuradan et var mı? Et yok. Kızılcık var. Mantar var. Mantar tüketelim. Şunu da şuraya koy. Tamam, bir loot daha sığdırırız. Şimdi seriden oraya geçeceğim. Okum da var. Bu sefer çok daha iyi oynayabilirim. Şu arada dere mi var lan? Yok, dere yok. Tamam, serici oraya geçelim. Aa dur, şurada ne var? Şu ne lan? Orası mı lan orası? Bir dakika. Beyler seri gelin. Bizim Merlin harbi yavaş ya. Çevikliği alışacak alışacak. Aha. Bu ne? Orada haydutlar var sanırım. Oğlum burada kamp var lan. Hayırdır bunlar kim? Selamünaleyküm.
What are you staring at?
Ne dik dik bakıyorsun? Oğlum hayırdır lan? Dik dik bakıyorum filan. Bunlar kim tam olarak?
I saw you looking at our members. Are you interested in becoming a true pillar of strength, a master of arms, the Warriors Guild?
Baktım ya. Savaşçılar Loncası. İlgi duyabilirim. Loncanın hakkında bana ya sen loncanın parçası nasıl oldun? Hayır şu bunlara katılmam falan yok oğlum. Ben niye size katılayım lan?
So, kid, did you find more bravery in yourself? Do you want to prove yourself to the Warriors Guild? So, kid,
İstemiyorum birader. Neyse bunlara bir şey yapmayacağım. Lootları yok çünkü. Gereksiz fight'a girmeye gerek yok onlarla. Şimdi kamp nerede? Kamp daha ileride. Evet beyler. Şuraya hizalanın. Hizalan abi oraya.
Şu bir. Şu ikiye. Biri gitti. Hop şu kafadan mı? Ah lan. Hop. Body öldü ama tamam, sıkıntı yok. Oğlum şey bizim adamlara gerek kalmadı ki, ben de hallettim. Neyse okçuluk kasmış oldum ya. Sıkıntı yok. Tertemiz. Başka var mı? Varmış bir tane daha. Onda neredesin birader? Gel. Gel 1v1 gel. Bizim adamları çağır. Ananı satayım dur. Sakin ol. Bir tane vurursa öldüm bu arada. Vurmaması lazım. Odaklan odaklan. Bir tane vurduğu gibi ölürüm. Vur bir tane daha. Hadi artık. Hadi. Öl lan artık. Şükür şükür. Bir ara korktum. Adam yukarı çıktığı için benden avantajlı konuma geçti. Aa kütük çıktı. Da bazılarını alamadık değil mi? Oğlum kütük çıktı, onu alamam ki. Oğlum itemler nereye gitti? Alamadım ki onları ben. Heh şuraya. Beyler şimdi şunu yiyebilirim. Şu ipi atabiliriz. İpe gerek yok. Şunu da at. Bu da önemsiz. Kürk önemli. Patatesi yeriz. Tamam burayı boş ver. Bir de adamların lootlarına bakalım. Nerede? Şurada bir tane var. Latif. Kayış varmış Latif'te. Kayışı alırız. Aa dur. Post mu? Aynen post. Artık bize post da lazım. Post. Post önemli. Şunu ver. Diğer postumuz şurada. Ver abi. Kayış geldi yine. Mecbur alacağız. Beyler açıkan var mı?
Ready when you are.
Kanka sana şunu vereyim.
Waiting for orders.
Following your lead.
Recon. Recon. Al kanka. Merlin.
Point the way and I'll be there.
Reisim sen de balık çiğ ama onu veremiyorum. Ne verelim? Kızılcık vereceğim sana. Şunu da ben kullanayım. Envanterde yer açılsın. Şu kayışı da alalım. Bunda ne var? Aha yine ok geldi. Güzel. Şimdi şunu Şöyle yapacağım. Bizimkilere ok lazım. Bunu onlara vermem gerekiyor. O zaman şöyle yapalım, dur. 2, 3 sıra bırak, oku al. Alamıyoruz mu? 4 bırak. Al şimdi oku. Oğlum koysana şuraya. Heh. Kim okçu? Sen okçusun.
Ready to move.
18 tane var. 30 tane oldu. Öbürü gel sen de.
Ready when you are.
22 tane var. 20. Oğlum niye öyle oldu?
Waiting for orders.
Değiştirme, üstüne eklemek istiyorum. Neyse değiştirelim o zaman ya. Aynen. Bunu da çöpe at. Aynen. Tamam. Şunları alabiliriz şimdi. Şurada var mı bir şey? Bir tane kayışımız var. Başka ne kaldı? Olut önemsiz. Tamam, o da önemsiz. Tamam. Burayı da tertemiz ettik. Şöyle baktığımız zaman bizim yakınımızda, yamacımızda hiçbir birinci level olsun, ikinci level olsun. İkinci level de yok fazla. Şunlar var. Onlar zaten bize çok uzaklar. Yani ikisi de bizim köyümüzde hiç alakası olmayan yerlerde. Hiçbir problem yok. 10 numara oldu. Şimdilik bu kadar. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü uzun olduğunda izleyici sıkılabilir. Normal zaten. Ondan dolayı buraya kadar. Zaten şu an kayıt 20 dakika. İşte bazı yerleri kessem 15 dakika, 10 dakika falan olur. Kafi, yeterli. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.